Arkadaşlar selam videoma hoş geldiniz. Bugün Celil ile beraber Squid Game karakterleri yapacağız. Fakat arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gıda marketinde soygun yaptık kanka hemen. Arkadaşlar video geçmeden önce <laughs> Dur kanka bir dakika.
Oo, elim yanıyor, elim yanıyor, elim yanıyor.
Arkadaşlar video geçmeden önce kanala aşağı taraftan abone olup siz de sen açmayı unutmayın. Ve şu an sanırım bu videoyu atarken 300 abone olmuş olabilirim. Siz ben 400 abone yapmayı unutmayın. Celil'in de kanal açıklama kısmında var. Neyse kanka koş. Koş evimize gidelim arkadaşlar ve şimdi kanka hangi karakterler yapacağız? Ben 456 numara yapacağım.
Ben ne yapsam bilmiyorum. Ben düşüneceğim. <laughs> Yaparken aklıma gelsin.
Aynen arkadaşlar. Daha aklımızda bir şey yok. Biz de sizinle birlikte yapacağız. Dediğim gibi video geçmeden önce kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar buradan hemen biz farklı bir ev seçelim. Diğer evlere göre farklı bir ev seçtim arkadaşlar. Şimdi kanka yukarı çıkalım. Odamızda güzelce kıyafet ayarlayalım. Siz bu seriyi bayağı seviyorsunuz arkadaşlar. Anam üst kat yok mu? Ha varmış. Siz bu seriyi bayağı seviyorsunuz arkadaşlar.
Var var.
Bu seride size hani desteklerinizi çok bekliyorum. Kanka ben bu odaya geçtim. Ben kıyafetimi ayarlayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk baş olarak ben 456 numara yapacağım. Aklımdaki bu. Ama ondan önce şunları bir çıkaralım arkadaşlar. Şu saçımızı falan bir çıkaralım. Şimdi buradan kıyafete geçelim. 456 yazma direkt çıkar diye düşünüyorum. Bakayım. Evet dolmadan bir dakika in arkadaşlar. Bir dakika in, bir dakika in. Hala gelmedi. Dur şu ilk baş pantolonu ayarlayalım. Pantolonu ayarlayalım. Gelmedi. Tamam pantolonumuz geldi arkadaşlar.
Abi o adamınki nerede? Nerede?
Şu şekilde vücudumuzu yapalım.
Nerede?
456 numara. Hatta bu mu daha gerçekçi durur? Şu bu yok ya, bu da kötü. Tamam uf tamam. İyice benzeteceğim arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl benzetiyorum. Sonrasında kafamızı takacağız tabii ki. Hangi kafayı takalım? Hangisi böyle daha gerçekçi? Bu. Oğlum bu nasıl tip lan? <laughs> Arkadaşlar tipimize bakın.
Oğlum ya olmuyor benimki.
Kanka benim tipe bak. Tipe neredesin? Sen ne yapacaktın?
<laughs> Kanka bu niye olmuyor?
Sen guard mı olacaksın?
<laughs> Yapmaya çalışıyorum. Ha?
Koruma mı olacaksın sen?
Yok koruma değil de kanka. Oğlum adamın şeyi yok, suratı yok.
Kanka sen onu ayarlaya dur. Aklındaki bir şeyi, karakteri. Biz de arkadaşlar size biraz evimi gezdireceğim. Burada bu neymiş? He tamam. Burada ateş, yangın yakar <laughs> neyse ateş yaktık. Şurada şu şekilde televizyonumuzu açalım arkadaşlar. Bakalım hep aynı şeyleri gösteriyor kanka bu da ya. Harbiden çok can sıkıcı neyse.
Aynı şeyleri mi göster? Kardeşim kardeşim.
Aynen ben televizyon izlemeyeceğim.
Hemen hallederiz. Oğlum suratım gözükmüyor.
Ben biraz evleri süpüreceğim kanka.
Suratım gözükmüyor kanka.
456 numara, 456 numara evleri süpürelim arkadaşlar. Şöyle tuvalet falan da çektirelim iyice. Bahçemize bir çıkalım. Oo saunamız var kanka, dur bakayım bir oturayım şöyle. Şöyle şöyle biraz keyif kanka, ben keyif yapacağım. Oh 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 oh. Arkadaşlar bu arada yakında süper kahramanlar karakterleriyle, yani süper kahraman karakterleriyle trolledim videosu çekeceğim. Onu da yakında kanal...
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Abi deprem oluyor kanka, deprem oluyor.
Kanka deprem deprem kanka. Ah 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 ah.
Arkadaşlar canlı canlı depreme şahit oluyorsun şu an Brookhaven'da. Allah.
İmdat imdat imdat.
Tamam fazla şiddetli olmadı bence. Oha 6.8 diyor. Gene şiddetli olmuş, güzel. Tamam tamam güzel diyorum, tövbe tövbe ne diyorum kanka ben. Şuradan biraz hop şöyle biraz arkadaşlar.
Küvetimize oturalım biraz, şöyle bir keyif sürelim Celil'in işi bitene kadar. Oo, kameralarımızdan dışarıyı falan izleyelim. Birileri giriyor. Aha dur, Celil'i buradan izleyebiliyorum. Hem küvette hem Celil'i izleyebiliyorum. Hangi numara yapıyorsun Celil sen bu arada?
Kanka random ya.
Nasıl random?
<laughs> Bulamadım o adamı. Bu adamı bulamadım. Bulamadım.
Tamam sen onu yapa dur kanka. Ben de o zaman diğer karakterimize hangisi olsun?
Yaptım.
Bu ne lan?
Nasıl kanka? Nasıl kanka?
Bu ne?
Squid Game kanka.
Kanka bu ne ya? Arkadaşlar o zaman şöyle.
Kanka bir görmüyor musun kanka? Korumaya aşık oldum. Arkamdaki korumaya aşık oldum. Yastığını yaptırdım.
Neyse arkadaşlar o zaman siz bu karakterleri şu an gidin yorumlarda puanlayın benimki.
Ya beni çıldırtma kardeşim. Beni çıldırtma.
Dur ne yaptın oğlum ya?
Patlatırım kasanı lan.
Kanka paralarım.
Patlatırım. Ver paralarını, ver paralarını. Aldım gidiyorum ben.
Neyse arkadaşlar Celil kasayı çalana kadar siz aşağıda bu karakterleri yorumlamayı yani puanlamayı unutmayın arkadaşlar. 10 üzerinden Celil'inkini de benimkini de puanlayın. Biz yavaştan ikinci karaktere geçelim. Celil.
Hı.
Kanka sağ ol, kasamı da soydun. Eyvallah adamsın.
<laughs> Oo.
Şimdi arkadaşlar biz ne yapabiliriz onu düşünüyorum biraz şu an. Normal karakterimize gene bir dönüşelim. Allah. Şunları bir çıkaralım arkadaşlar. Tamam şimdi ne yapabiliriz kanka?
Mükemmel bir.
Evet arkadaşlar şimdi ben hangi karakteri yapacağımı buldum. Ben 222 numara yapacağım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki sanırım ikinci sezondaydı bu karakter. Bakalım şöyle arkadaşlar, bu varmış, bu varmış. Dur bu benzemedi. Bu kafa bir tık bozdu bu işi arkadaşlar. Kafayı bir değiştirsek mi aslında? Durun bakayım. Şöyle arkadaşlar 222 yazalım bakalım neler çıkacak. Aa bak bu daha gerçekçi diyebilirim bakayım. Allah yüzümüzden gözükmüyor ki. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar kıyafetleri gidip ayarlayalım. Şuradan kanka bir 222'nin kıyafetini ayarlayacağım. Aa bir dakika çıkmıyor. 222 Squid. Squid Game yazsak bence çıkar arkadaşlar. Bakayım. Aynen. Aynen aynen. Burada direkt arkadaşlar. Dur
Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır.
Dur kanka bir dakika. Bir dakika kanka bir dakika. Squid Game yazalım arkadaşlar şuraya.
Elleri kaldır diyorum sana.
Evinizde olsa bir yangın tespit edildi. Evi yakalamak ne diyorsun kanka, istemiyorum ya. Tamam arkadaşlar şu şekilde yapalım. Ha, hayır basalım bakayım.
Oo, yangın mı?
Oy 222 numara. Kanka tam bir ama harbiden bu kızın bayağı seveni vardı. Sen bunu mu oldun?
Kanka evinde Dyson var kanka. Şaka mı?
Bak kanka dışarıyı süpürüyorum.
<laughs> Beni çıldırtma kanka.
Şuraları. Kanka ne yapıyorsun ya? Oğlum evimde yangın çıkıyor sonra.
Kanka çıldırtma beni. Çıldırtma. Ben Squid Game korumasıyım lan. Geç lan sıraya. Geç sıraya geç.
Arkadaşlar nasıl oldu? Bu arada iyi oldu mu? Şöyle bir bakın bakayım şöyle bir. Outfit check.
Bence benimki daha iyi arkadaşlar.
Şöyle bir bakın bakayım. Outfit check. Bence güzel oldu.
Sıraya geç.
Şöyle bir yerleri süpüreceğim bir dakika.
Yarışmacı 222 sıraya geç.
Bir dakika.
Sıraya geç. Süpürmenin sırası değil.
Bir dakika evi süpürüyorum.
Yeşil ışık kırmızı ışık oynayacağız. Kalk ayağa.
Bir dakika biraz dinleneyim öyle gidelim.
Ayağa kalk.
Biraz dinleneyim öyle gidelim.
Ayağa kalk diyorum. Oğlum patlatırım lan evini.
Biraz dinleneyim öyle gidelim.
Patlatırım lan evini. Anlıyor musun lan beni?
Kanka yapma oğlum, evimden ne istiyorsun ya? Neyse arkadaşlar şöyle biraz asfaltı süpürelim.
Anlıyor musun lan beni?
İşimiz gücümüz yok. Oğlum ne yaptın?
Gel buraya. Gel buraya, yarışmaya gidiyoruz. Konuşma.
Ay sapık mı bu? Ben anlamadım ki. Kanka nereye götürüyorsun beni?
Yarışmaya gidiyoruz kanka.
O banka kasası kapatılıyor diyor kanka.
Okuş nerede?
Aha Brookhaven Bank kanka kanka solda solda solda.
Banka nerede? Nerede nerede nerede? Solda mı?
Arkamızda arkamızda nereye gidiyor?
Aha gel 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 patlatak patlatak patlatak.
Burayı mı soyacağız? Burayı mı soyacağız?
Soyak gel gel gel. Nereden soyuyoruz?
Soy bakayım. Allah'ım düştüğümüz duruma bak. Nereden bilmiyorum.
Selamun aleyküm. Arkası budur.
Aa, buradan kaçarız.
Bak kasa nerede? Ha kasa burada. ATM budur.
Patlat.
ATM dur kanka.
Bence üst odada.
Aha bura. Bura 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 bura.
Patlat. Hiçbir şey olmadı.
Olmadı.
Acaba buradan bir yerden kart mı alacağız?
Kasa nerede oğlum?
Aha kart alacağız kanka. Gel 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 gel.
Aç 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 aç. Dur ama benim de almam gerekiyor olabilir.
Açamıyorum.
Dur nasıl açamıyorsun?
Vallahi açamıyorum.
Dur aşağı gel aşağı gel aşağı gel aşağı gel.
Geliyorum. Geldim.
Ha asansöre bindim. Asansöre bindim gidiyorum.
Ben de geldim yanındayım. Yeri süpüreyim bari biraz da.
Gidiyorum. Aha kasa burada. Kasa burada.
Ben giremiyorum. Aha ben de geliyorum.
Patlamıyor. Elektrik bir şeysi lazım kanka.
Ben çıkamıyorum yukarı.
Tıkladım. Işığı yaktım. Kanka kart lazım.
Aha. Geldim.
Bir şey lazım buraya.
Aha açtım.
Açıldı. Dur.
Oha kanka dur dur dur. Dur dur dur.
Dur burayı da aç. Ama açtım.
Ne yapacağız? Burada mı kart la?
Kasa orada.
Kanka bak gel şuradan gidelim gel.
Kasa orada. Kasa burada da var.
Gel gel lazerle.
Anahtar var. Çekil.
Kırabiliyoruz mu? Yok.
Kırılmıyor.
Aha gel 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 havalandırma gel gel havalandırma.
Nasıl alacağız? Oo, lazer var.
Oğlum burada da lazer var. Her yerde lazer var ya. Kanka buradan gidelim gel.
Abi.
Gel gel buradan gidelim gel.
Ben burayı geçemem.
Hop parkur obisi. Şurayı almam lazım.
<chuckles> Açıl kapı.
Kanka. Oha kırdık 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 kırdık. Al kanka.
Kırdık. Abi kaç abi.
Oo.
Kaç kanka kaç kanka kaç.
Tamam aldım ben çantayı.
Koş.
Koş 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 koş. Allah'ım ölmeyeyim.
Patlattım patlattım kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Asansörden çıkıyorum. Ya da buradan gideceğim.
Ben gittim asansörle. Kanka dur.
Ben de gittim. Aç kapıyı.
Dur gidiyoruz mu ne yapıyoruz?
Kapıyı aç.
Abi durduk yere kasa patlattık düş.
Yukarı çıkıyoruz.
Yukarı mı çıkıyoruz?
<chuckles> Hadi hadi. Hazır ol.
Oğlum elini silahla. Niye inmiyoruz niye? Kapı açılmıyor. Aha geldim ben.
Ben gelmedim hala.
Dur arkadaşlar ben araba kay.
Kapı açıl.
Polisler gelmeden polisler gelmeden.
Heh geldim. Koş.
Bin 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 bin.
Koş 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 koş.
Oğlum düştüğümüz durumlara bak kanka ne oldu gene biz ya. Biz araya bir araya gelince bir şeyler oluyor.
Ayaküstü banka soygunu. Ayaküstü banka soygunu.
Neyse arkadaşlar tamam.
<chuckles>
Kaçtık evimize kanka. Abi 222 ile tamam evimize geri geldik kanka dur.
Kaç abi kaç abi kaç abi kaç kaç kaç.
Arabayı da gizli.
Neyse benim kimliğim belli olmadı da seni yakalarlar kardeşim hadi.
Harbi benim yüzüm açık ha. Neyse bir şey olmaz herhalde ya.
<chuckles>
Bir yatar çıkarız. Kapımızı kapatayım dur.
Öldüreyim ben seni istiyorsan yarışmadan kaçtın sen zaten.
Dur kanka ne öldürmesi ya. Kapımı kilitlemek istiyorum ama kapı nasıl burada böyle kaldı? Burada kaldım.
Vay, kapın öyle kalacak.
Celil burada kaldım.
<chuckles>
Arkadaşlar bakalım şöyle bir kanka gel. Outfit check yapalım. Yanıma gel.
Bir dakika kanka. Bir dakika kanka.
Yerleri süpüreyim ben de. Oğlum evime rahat bırak ya.
Yok kardeşim patlatacağım bu evini patlatacağım.
Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız aşağı taraftan video benim kanala abone olmayı unutmayın ve bu şekilde Celil'le de trollemeye devam edeceğiz bu arada arkadaşlar diğer videolarda.
Oyun çek.
Celil nereye götürüyor beni kanka?
Kanka gidiyoruz işte sen sorgulama yarışmaya gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Derede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu arada oyuna gidiyorsak oyun videosunu da yakında atarım kanala.
Bay bay.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Derede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Bay bay.